Merhaba sevgili arkadaşlarım. İNEGÖL Hedef Akademi Kurumu adına tarih öğretmeni Kadri İrge. Yükselme dönemi padişahı olan Kanuni Sultan Süleyman'la ilgili videomuzun devamını çekiyorum. Önceki videomuzda Kanuni hakkında bahsetmiştik bazı konularda. Şimdi de geri kalan kısmına geçiyorum. Kanuni Sultan Süleyman Doğu, Batı, Güney, Kuzey yönlü çok yönlü seferler yaptığından bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlarım Kanuni'nin Avusturya ile olan mücadelesi ve bunun sonunda yapılan antlaşmaya geçiyorum. Kanuni Sultan Süleyman Viyana seferinden dönüşünde, daha doğrusu Avusturya Kralı Ferdinand Macaristan'a tekrar saldırdı. Kanuni tekrar sefere çıkacak. Temel amacı şu arkadaşlarım. Almanya ve Avusturya krallarıyla bir meydan muharebesi yapmak, fakat ikisi de bu savaşı göze alamadıkları için her seferinde kendisine rakip bir ordu göremeyip geri döndüğünü söylemiş olalım. Bu sefer sonucunda İstanbul Antlaşması imzalanacaktır. Hemen yazıyorum arkadaşlarım. İstanbul Antlaşması. Bu İstanbul Antlaşması'nın tarihi 1533'tür. Peki özelliği ne? Niye bunu yazdım arkadaşlarım? Lütfen dikkat edelim. Burada Sadrazam İbrahim Paşa var arkadaşlarım. Bu antlaşmanın bir diğer adı İbrahim Paşa Antlaşması'dır bir diğer adı. Özelliği şu: Avusturya Kralı Osmanlı sadrazamı olan İbrahim Paşa ile denk sayılacak. Avusturya Kralı Osmanlı sadrazamıyla denk olacak. Burada şöyle bir soru, yorum yapmanızı isteyecekler. Kral ile sadrazam denk gelmesi neye işarettir? Siyasi üstünlük sağladığının göstergesidir. Birkaç maddesine de bahsedelim bu antlaşmanın. Osmanlı'nın atamış olduğu Macar kralını tanıyacak. Avusturya Macaristan içlerine karışmayacak. Macaristan toprakları Osmanlı'nın kontrolüne girecek ve her yıl 30.000 düka altın vergi ödeyecek. Bu üstünlüğün bir diğer göstergesi olacaktır. Bu antlaşmanın bir diğer özelliği şu arkadaşlarım. Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında yapılan ilk resmi antlaşmadır. İlk resmi antlaşma önemli, lütfen dikkat edelim. Diğer konuma geçiyorum arkadaşlarım. Bu antlaşmalar devletin elini uzun yıllar güçlendirecektir. Fakat avantajları olduğu gibi dezavantajları da olacaktır. Bunu bir sonraki videomuzda tekrar bahsedeceğim. Osmanlı Devleti ile Fransa arasındaki dostluk antlaşması var arkadaşlarım. Hatırlayın, Fransa Kralı François bir savaşta esir düşmüştü. Şarkel dediğimiz Alman kralına esir düşmüştü ve Kanuni'den yardım istemişti. Kanuni de Mohaç Meydan Muharebesi'ni yapacak ve Fransa kralını Şarkel'in elinden kurtaracak. Bununla dostluk antlaşması yapacaktır. Bu dostluk antlaşmasının şöyle yazalım arkadaşlarım. Hemen şuraya yazıyorum. 1535 Ticaret Antlaşması. Bu ticaret antlaşması Osmanlı ile Fransa arasında yapılmıştır. Bu antlaşmanın iki tane önemli sebebi vardır. Birincisi arkadaşlar, lütfen buraya dikkat edelim. Coğrafi keşiflerin başlamış olması, Akdeniz limanlarının önemini yavaş yavaş kaybetmesini engellemek. Bir diğer arkadaşlarım, lütfen dikkat edelim. Avrupa'da bir Haçlı birliğinin engellenmek istendiği için Fransa'ya kapitülasyonlar verilecektir. Bu daha sonra yani 1740'lı yıllarda 1. Mahmut döneminde bu kapitülasyonlar, ayrıcalıklar sınırsız hale gelecek. Yani sürekli olacak. Osmanlı Devleti bu antlaşmayı normal geçici bir süreli yapmıştı. İki hükümdar hayatta kaldığı sürece geçerliydi. Ama 1740 yılındaki bizim içerisinde bulunduğumuz sıkıntılardan dolayı Fransa'ya vermiş olduğumuz bu kapitülasyonları sınırsız, yani sürekli hale getirmiş oluyoruz. Bir diğer konuma geçiyorum. Burada Amasya Antlaşması'nı göreceğiz arkadaşlar. Amasya Antlaşması Kanuni Sultan Süleyman'ın İran üzerine yapmış olduğu seferin sonunda yapılan antlaşmadır.
Kanuni Şah İsmail ölümünden sonra onun yerine geçen oğlu Şah Tahmasp ile yapmış olduğu mücadele sonucunda İran'ı yenmiş olacak ve bu sefer sonucunda Tebriz, Bağdat, Basra, Gürcistan, Nahçıvan, Erivan, Karabağ ve Azerbaycan toprakları Osmanlı'nın eline geçmiş olacak. Hatırlayın bir önceki videoda Arap Yarımadası'nın ve diğer doğu sınırımızdaki kalan yerlerin %80'ini Yavuz Sultan Selim fethetmişti. Geri kalan kısmını da Kanuni Sultan Süleyman fethedecek demiştim. Bu savaşın sonunda arkadaşlarım Amasya Antlaşması yapılacak. Tarih 1555. Bu Amasya Antlaşması'nın da en önemli özelliği şudur. Osmanlı ile İran arasında yapılan ilk resmi antlaşmadır arkadaşlarım. İlk resmi antlaşma bu. Eğer savaş sorulursa Çaldıran Savaşı, ama antlaşma sorulursa bu Amasya Antlaşması olduğunu bilmemiz gerekiyor. Osmanlı Devleti Doğu'da en fazla mücadele ettiği devlet arkadaşlarım İran'dır. Bununla ilgili çok fazla konu işleyeceğiz. Şimdilik bu kadarla bırakmış olalım. Kanuni Sultan Süleyman'ın denizlerle ilgili olan savaşlarına geçiyorum. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Fatih Sultan Mehmet'in kuşatıp da alamadığı bir yer vardı denizde. O da Rodos Adası'ydı. Rodos Adası 1522 yılında arkadaşlarım Kanuni Sultan Süleyman tarafından fethedilecektir. Hemen akabinde Cezayir fethi gerçekleşecek 1533 arkadaşlarım. Preveze Deniz Savaşı çok önemli. Bu savaşın tarihi arkadaşlarım 1538. Bunun özelliği şu. Savaşın sonunda biz Akdeniz'e tam anlamıyla sahip oluyoruz. Yani Akdeniz Türk Gölü haline gelecek. Kafanızı karıştırmak için Karadeniz'le Akdeniz'i kıyaslayacaklar. Lütfen dikkat edelim. Fatih Sultan Mehmet döneminde Kırım'ın fethiyle birlikte Karadeniz Türk Gölü haline gelmişti. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Preveze Deniz Savaşı'yla birlikte Akdeniz Türk Gölü haline gelmiş arkadaşlarım. Lütfen karıştırmayınız. Bir diğer savaşa geçiyorum. Trablusgarp arkadaşlarım.
Bu da 1551 yılında fethedilecek ve bizim Akdeniz'deki üstünlüğümüz daha da pekişmiş olacaktır. Bir diğerine geçiyorum. Cerbe Adası'nın fethi. Bu da Kanuni'nin önemli seferlerden bir tanesi arkadaşlarım. Kuzey Afrika'daki Osmanlı egemenliğine son vermek isteyen korsanlar ve o bölge halkı bunda başarısız olacaklar. Turgut Reis'in bölgeye gidip bu gönderilen birliklere yardım etmesiyle 1560 yılında Cerbe Adası'nın fethi gerçekleşmiş olacaktır arkadaşlarım. Şuna dikkat edin arkadaşlarım, bu önemli. Malta Adası'nın kuşatılması. Buna ayrı bir önem veriyoruz arkadaşlarım. Nedeni şu. Kanuni devrinde lütfen dikkat, kuşatılıp alınamayan tek yerdir arkadaşlarım. Osmanlı Devleti bu Malta adasını kuşatacak fakat alamayacaktır. Diğer deniz seferlerinde, yani burada yazmış olduğum seferlerin tamamı Akdeniz'deki hakimiyeti sağlamak, Akdeniz'in güvenliği hale getirmek, ticareti tekrar canlandırmak olduğunu bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlarım, Kanuni'nin deniz seferleri bunlarla sınırlı kalmayacak. Hint deniz seferlerini göreceğiz şimdi de. Hemen ona geçiyorum. Kanuni'nin Hint deniz seferleri arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman 4 tane Hint deniz seferi yapacak arkadaşlar. Bunun temel sebebi şu. Coğrafi keşifler ile önemi azalan Akdeniz yollarını tekrar canlandırma, Hint ticaret yolunun Portekizlerden geri alma, burada bulunan Gücerat Müslümanlarının Kanuni'den yardım istemesi, baharat yolunu güvenlik altına almak, tekrar canlandırmak, bu ve buna benzer sebeplerle Kanuni Sultan Süleyman 4 tane Hint deniz seferi yapacak arkadaşlar. Bu 4 sefere katılan padişahlar, yani kaptan deryalar şu şekilde arkadaşlarım. Piri Reis, Murat Reis, AYT konusu, lütfen dikkat edin arkadaşlarım, ve Seydi Ali Reis. Biz Hint Deniz Seferlerinin olumlu ve olumsuz yanlarını göreceğiz. Evet, sonuç olarak biz bu Hint Deniz Seferlerini kazanamıyoruz ama kazançlı çıktığımız bazı maddeler var arkadaşlar. Şimdi bu savaşı kaybetmemizin temel sebebine geliyorum. Kanuni en güçlü dönemi yaşatıyorsa nasıl olur da burada başarısız olur? Onu açıklıyorum arkadaşlarım. Osmanlı gemileri kadırga şeklinde. Kadırga arkadaşlarım en fazla 15-20 tane asker alabilecek veya ondan biraz daha fazla asker alabilecek konumda. Ama Portekizlilerin arkadaşlarım okyanus dalgalarına dayanabilecek gemiye sahip olması, onlar devasa boyuttaki gemilere sahip olduğu için hem okyanus dalgalarına dayanabilecek yapıya sahip hem de çok daha fazla asker bulundurabiliyor. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlarım bizim kaptanların ilk defa okyanusa açılmış olmasından, yani yol bilmeyişlerinden dolayı yenildiğini söylemiş olalım. Portekizler o dönemde arkadaşlarım başat güç diyebileceğimiz, yani denizlerin hakimi konumunda. Dolayısıyla bizim bunlarla mücadele edip başarılı olmamız imkansız arkadaşlarım. Şimdi Hint deniz seferlerinin olumlu yanlarından bahsediyorum. Arkadaşlar Kızıldeniz, Basra Körfezi tam anlamıyla Osmanlı egemenliğine girecektir. Arap Yarımadası'nın tamamı Osmanlı'nın eline geçecek. Hatırlayın, Yavuz Sultan Selim büyük bir kısmını başarmıştı. Geri kalan kısmı Kanuni'ye ait olacak arkadaşlar. Buralarda Yemen, onu da yazalım. Eden Körfezi, Sudan sahilleri tam anlamıyla Osmanlı'nın eline geçmiş olacak. Şuraya olumlu yazıyorum. Buraya da arkadaşlarım olumsuz maddelerini yazacağım. Bakalım olumsuz maddeleri nelerdir?
Hint seferinde arkadaşlarım çok fazla gemi batacak. Bunları tekrar yapmak veya bir kısmını İstanbul'a getirmek için çok yüklü miktarda hazineden para çıkacak. Osmanlı ekonomik sıkıntıya girecek arkadaşlarım. Tüm çabalarına rağmen Osmanlı Portekizlilere galip gelemediği için arkadaşlarım Osmanlı'nın imajında olumsuz bir yer edinmiş olacaktır. Dolayısıyla Osmanlı Devleti bu Hint deniz seferlerinde istediğini alamayacak. Arkadaşlarım Gücerat Müslümanları da burada Osmanlı'yı davet etmiş olmasına rağmen sırt çevirecekler. Ama yine Kanuni Sultan Süleyman bunlara herhangi bir müdahalede bulunmuyor. Ordu zaten, donanma zaten yeniliyor ve bu yenilgiyle İstanbul'a geri dönecektir. Bu seferlere katılan Piri Reis arkadaşlarım başarısız olduğu için lütfen dikkat edelim, Kanuni Sultan Süleyman tarafından idam edilecektir. Şuraya bir not yazıyorum arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Kanuni Sultan Süleyman'ın en son seferi Zigetvar seferidir. Zigetvar seferi Kanuni çok yoğun mücadelesine rağmen kazanamayacak. Kanuni hayatını kaybettikten bir gün sonra bu hayatını kaybedecek arkadaşlar. Bir gün sonra bu topraklar, bu kale kuşatılacak ve alınacak. Fatih Sultan, düzeltiyorum. Kanuni Sultan Süleyman 1566 yılında arkadaşlarım hayatını kaybettiğini söylemiş olalım. Bu şekilde Osmanlı Devleti zirve yaşamış olduğu Kanuni Sultan Süleyman'ın da videonun sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda da Sokullu Mehmet Paşa ve duraklama dönemine geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.